Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ve herkes sizi seviyor.
Ben de Allah Allah'a ısmarladık demiş olalım arkadaşlar.
Evet, başarılarınız için teşekkür ediyorum.
Sağ olun, estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. Yani yeni bir kurum ama e, daha beş yıllık ama bu ekip sayesinde gerçekten özel ve güzel şeyler üretiyor. Tabii başta siz yöneticiler ve seçilmişler olmak üzere. Allah yolunuzu açık etsin. Ben Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin bu şehrin her noktasına güzel mühürler bastığına şahidim. Bundan sonra da daha güzellerini de yapacağınıza inanıyorum. Hem kültür, sosyal, altyapı, her şey belediyecilik biliyorsunuz. Fakir fukara, müzik, aklına ne geliyorsa, yaşamın içinde ne varsa, hele su yoksa yaşam zaten yok. Dolayısıyla e, ben de bir müddet yaptım yöneticilik ama Balıkesir Büyükşehir Belediyesi güzel gidiyor. Allah öncelikle sağlık versin aile yaşamınızda ve iş hayatınızda üstün başarılar versin hepinize. E, ahenginizi, uyumunuzu da lütfen bozmayın. E, başkanın önderliğinde, liderliğinde güzel bir yolculuktasınız. Bence e, torunlarınıza anlatacağınız güzel hikayeleriniz olacak. Yarın bir gün yaşlanınca zaten e, sadece torunlara biraz hikaye anlatmamız lazım. Güzel hikayeler olursa topluma dokunan. Zevkli bir iş yapıyorsunuz. Hem zevkini çıkarın insanları mutlu ederek, hem de dediğim gibi ileride işte şunu yapmıştık, şöyle bir organizasyon yapmıştık, şöyle bir hizmet yapmıştık, şöyle yol yapmıştık, şöyle park yapmıştık. Arkadaşlar Allah yolunuzu açık etsin. Ailelerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şehrin de mutlu olduğu günlerde hepiniz yaşamınıza devam edin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a ısmarladık. Ha, bu arada benden yana ben bunu çok önemsiyorum. Ee, hakkım benim varsa helal olsun. Lütfen herkes hakkınızı helal etsin. Çeşitli vesilelerle belki karşılaşmışızdır. Bir şey olmuştan büyük, büyük çoğunluğunuzla karşılaştım zaten ama e, benim için önemli. Antalya'da da bir kardeşiniz var. Gelirseniz bekliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.